Efendim, şimdi dinleyicimiz, Calip Dikkat bir şey söyledi, ben kendimde yaşadığım için iyi biliyorum. allah Teala'nın dinine kıymet verir, ehemmiyet verir. Efendim, anlatılanı dinler, yazılanları okur, zaten kalbine yerleşir. Ben yani dedi, ben dedi, kitapta da dağıtıyorum, hatta destek de veriyorum dedi. İki tane de gazeteye aboneyim dedi. Maaşım da dedi, işte dedi, asgari ücretin biraz üzerinde. Ama huzurluyum, rahatım dedi. Allah-u hiç ummadığım yerden rızık gönderiyor, gönderiyor. vallahi de billahi de, de. benim başıma defalarca geldi o hatta daha önce de anlatıyordum o zaman milli eğitimde çalışıyorum maddeden bir sıkıntıya düştüm o zaman e, işte e, hakikaten kitabı evine tamam hani kitaplar alıyoruz dağıtıyoruz ama ayrıca orada kitapların basılmasına destek olmak için herkes kendi maaşından belli bir miktar veriyor mesela diyorum bir lira veriyordum o sıkıntıya düşünce ben iki lira vermeye başladım. Ha, 50 kuruşa düşürmediniz yani. Yok. İki lira vermeye başladım. Ya kalbime birden öyle geldi ya dedim. Burası kesilmez. Çünkü önümüzde şey var. Ya Musa Aleyhisselam, Ulu Nazım Peygamber Firavun'un işte suda olarak helak edilmesini Allah-u Teala'dan talep etti. Allah-u Teala kabul etti. Ama dedi. Şimdi e, o dedi benim fakir kullarıma yardım ediyor. Yemek veriyor. Yemek veriyor. O buna devam etti müddetçe ben onu helak etmem mi? buyurdu. Ben onu helak etmem. Biraz sıkıntıya gelince ilk kestiği orası oldu. Tepede klak oldu. İlk kestiği orası Ekonomi oldu. biraz sallanınca ha. ilk orayı kesti. Şimdi bunu da okumuştum falan. Ha, dedim ya mu? Allah falan dini. Burada taviz olmazsın. Onu iki katına çıkardım. Ya Musa Bey Aldığım yiyecekler bereketli oldu. Hiç ummadığımız yerden yiyecek gönderen oldu. E, ummadığı yerden eline inecekler para geçti. Tahmin bile edemez. Hatta bir arkadaş vefat etti. E, dedi ki böyle kara kara düşünüyordum dedi. Yani kızımı evlendireceğim dedi. Elde para yok dedi. Ne yapacağım? Ama hizmetlerin içerisinde. Bir gün dedi tam uzaktan tanıyorum dedi. Hiçbir dedi böyle dedi münasebetimiz, muhabbetimiz yok. Getirdi bir zarf koydu. Onu hediye ettim abi dedi. Çekti gitti dedi. Gerçi benden küçük dedi. Açtım baktım benim düğün masraflarım olduğu gibi hepsini karşılayacak şekilde içinde para çıktı dedi. Yani e, hani bu diyor ya Allah-u Teala'nın hizmet edene, desteklerine verene Allah-u Teala ummadığı yerden rızık gönderir. Ummadığı yerden rızık gönderir. gönderir mi? Vallahi de billahi de gönderir. Hani bu dinleyicimiz de yakinen buna şahit olmuş. Yakinen buna şahit olmuş. Hani dedi halimi dedi yani duyurursanız insanlar ibret alsın. Yani garip kalmaz, fakir kalmaz. Bir tane de daha hatırlıyorum. Daha o zaman teker falan yok. E, Cağaloğlu'nda Türkiye gazetesindeyiz. Gazeteye zam geldi. E, o zaman çok büyük paralar alıyorduk. 94 bin lira maaşı vardı. Ama 9.0 94 milyar. 94 bin. O zaman da bindi o zaman. Ha, 94 bin lira. E, ama 50 bin lirada ev kirası vardı. <laughs> Bir vatandaş yazmış. Düşünüyor musun? Yarıdan fazlasını ev kirası, ev kirası veriyor. Evet. Evde dedi o durum. Yoksa 50 bin lira ev yok. yok. E dedi Türkiye gelsin zam geldi dedi falan. Düşündüm dedi. Vazgeçmeyeceğim devam edeceğim dedi. Allah da ne ferahlık Rahatım diyor dada. Tabii. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz dolayı. teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.